Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün size yeni yıl pastası tarifi vereceğim. Oldukça basit, yapımı da bir o kadar kolay. Pastamızı iki yumurta, bir buçuk çay bardağı şeker ile güzelce çırpıyoruz. Bu tarif tart kalıbında olacak şekilde ayarlanmış bir tarif. Siz de eğer tart kalıbınız varsa deneyebilirsiniz. Ölçüsü o yüzden az oluyor diğer kek kalıplarına göre. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir çay bardağı süt ekliyorum. iki çay bardağı da un ve bir paket kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam edeceğim. En sonda iki yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum ve güzelce hamurumun karışımını çırpıyorum. Daha sonra tart kalıbımı önceden yağlamıştım tabii ki. Yağladığım tart kalıbıma hamurumu döküyorum. yüz seksen derecelik fan ayarında on beş yirmi dakika kadar sürekli kontrol edin siz, pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel pişti, kabardı ve hiçbir şekilde sönme olmadı. Kekimi tart kalıbımdan alıyorum ve soğumaya bırakacağım. Şimdi kremamızın tarifine geçelim. iki buçuk su bardağı süte yarım su bardağı un ve yarım su bardağı toz şekeri alıp pişiriyorum güzelce. Piştikten sonra bir paket krem şanti ekliyorum ve bir paket de vanilya ekliyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırıp bir tık soğuğu çıktıktan sonra kekimle kremamı birleştiriyorum. Şimdi en sevdiğim kısma geldi. Süslemeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kendi zevkinize bağlı. Benim evimde nar vardı. Hem de yeni yıl pastası olmasını istediğim için kenarlarını narla süslüyorum. Ve benim böyle bir kalıbım var. Ortasına da Hindistan cevizi döktüm. Hindistan cevizimi kırmızı gıda boyasıyla karıştırmıştım. Kırmızı olmasını istediğim için kartanemin. Daha sonra artan Hindistan cevizlerimi de tekrar kenarlarına süs olarak kullanıyorum. Bu yapay yapraklar da evde gözüme çarptı ve bunları da eklemek istedim. Böyle zıt renkleri kullanmak hoşuma gitti. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.